Avusturya'da iki yüz doksan Euro'ya kadar klimabonus için son şans. Şubat iki bin yirmi beşte ödeme yapılacak.
Hafta içi her gün saat on dokuzda YouTube hesabımızdan yayınladığımız, Avrupa'dan derlediğimiz haberlerle karşınızdayız.
Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar. Avusturya'da F P Ö ve Ö V P'nin tasarruf planları kapsamında klimabonus ödemelerinin kaldırılması planlanıyor. Ancak bu karar yürürlüğe girmeden önce birçok hak sahibi son kez yapılacak olan iki yüz doksan avroya kadar olan ödemeden faydalanabilecek. Henüz yürürlüğe girmeyen tasarı iki bin yirmi beş sonuna kadar yaklaşık iki milyar euro bütçe tasarrufu sağlamayı hedefliyor. Klimabonus ödemelerinde Şubat iki bin yirmi beşte yapılacak ikinci ödeme dalgasında iki Temmuz iki bin yirmi dört itibarıyla şartları yerine getiremeyen yeni taşınanlar, Avusturya'ya yeni göç edenler ve iki bin yirmi dörtte doğan çocuklara yaşanılan bölgeye göre değişen tutarlarda yetişkinler için yüz kırk beş ile iki yüz doksan euro, çocuklar için ise bu tutarın yarısı kadar ödeme yapılacak. Avusturya'da yaklaşık yirmi milyon euroluk klimabonus hala hak sahiplerini bekliyor. Binlerce kişi bonuslarını teslim almadığı için ödemeler henüz yapılmadı. Hak sahipleri geriye dönük olarak üç yıl içinde ödemelerini talep edebilir. Bunun için klimabonus nokta g v nokta a t adresinden başvuru yapılması gerekiyor. Ödemeler doğrudan hak sahiplerinin hesaplarına aktarılacak. Klimabonus, çevre dostu davranışları teşvik etmek amacıyla uygulamaya konmuş bir sistemdi. Ancak F P Ö ve Ö V P'nin bütçe tasarruf planları doğrultusunda bu uygulama iki bin yirmi beş itibarıyla tamamen kaldırılacak. Şubat iki bin yirmi beşte yapılacak ödeme bu teşvikten son kez faydalanma şansı sunuyor. Hak sahiplerinin bu fırsatı kaçırmamak için gerekli başvuruları zamanında yapmaları öneriliyor.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.